Evet arkadaşlar, herkese hayırlı geceler. Yeni bir günden hayırlı işleriniz olsun. Saat 3.30, pardon 4.30 5'e geliyor arkadaşlar. Biz hala motorumuzun yanındayız. Bilenler bilir zaten. Allah'ın her günü de sürüyoruz. Geceli gündüzlü. Arkadaşlar şimdi ben gene mesaideyim. Gene motoruma emek veriyorum. Gene bir şeyler yaptık. Bir şeyler aldım. Bir iki gündür, pardon bir gündür gene video atmıyordum. Ve tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar 10 milimetrelik alyanımız. Orta uç. Şöyle Knitex marka yıldız tornavidamız. Bullmax'ın da L alyanı saplı. Arkadaşlar ben Burak Motosiklet'ten şöyle iki tane pil büyüklüğünde kalem pil, nikelaj çelik aksesuar aldım arkadaşlar. Bu da ne işe yarıyor derseniz şu işe yarıyor. Bakın arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz. Dişli yeri de şöyle. Arkadaşlar bunun kırmızısı. Ay bunun grisi. Örnek veriyorum, bu eskidiği zaman bunu takıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. 2 adet. Sonra şöyle gene alyanlık şu renkte. Arkası şöyle yuvarlak arkadaşlar, bakın. Vida aldım 2 adet. Ondan sonra arkadaşlar şöyle küçük küçük 5 alyanlık vidalarımız var, 0. Şöyle bir tane kasırga şeklinde böyle arpa gibi kenarları vida başlığımız modifiye. Üzerindekiler bunlar da arkadaşlar motorumun, bakın bunlar motorun şuralarında takılıydı. Ben bunları yeniledim. Alyanlı pul, arkasında pul da var. Arkadaşlar şuranınki yalnız buraya bir şey sıkışmıştı. O yüzden o kaldı. Arkadaşlar gözünüzün önünde bunları hemen sıkayım ben. Şimdi işte bunu takayım dedim motorum arkadaşlar. Bakın. Diş attırmadan tabi. Ona dikkat ederek. Şu şekilde arkadaşlar. Sıkıyoruz. Çok sıkmanın da bir anlamı yok zaten. Orayı tutsa yeter. Yalama olur bu sefer. Pulumuz, vida yerlerimiz. Bu videomda da bunu göstereyim dedim. Her zaman sürüyorum. Her zaman caddelerdeyim. Hakkını veremeyen adımı versin. Modifiye konusunda. Kaan Reis. Osmaniye'nin kup camiasında lideri. Biz işimizi severek yapıyoruz. Hakkını veriyoruz. Bak görüyor musun? Bak. Tek elimle yapıyorum ha. Bir elimle kamerayı çekiyorum. Bir elimle sıkıyorum. İki tanesi siyah renk. Bir tanesi, pardon iki tanesi de turuncu. Bakın bu şekilde.
Bir de şu arada var. Yalnız o araya arkadaşlar biraz şey yapmamız lazım. Motoru oynatmamız lazım. Sıkmam için. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Gözünüzün önünde. Motorumuzu şöyle bir geri alıyoruz birazcık. Geldi mi yerine? Evet. Arkadaşlar, biz her zaman meydanlardayız. Bakın. <clears throat> Arkadaşlar, vida yerlerini de iyice sıktık. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde motorlarımıza, bakımlarımıza nasıl parlıyor bak. Bak görüyor musun? Bak makineye bak. Ya bakım çok önemli ya. Ben onu biliyorum. Arkadaşlar, bu videomda da bunu göstereyim dedim. Bunları taktığımı, bunları aldığımı, bir gündür atmıyordum video. Çok anlatmaya uzatmaya gerek yok. Ben her zaman meydandayım. Artık zaten herkes biliyor benim nasıl bir insan olduğumu. Bu şekilde devam. Bunlar da standart. Biz modifiyeciyiz abi. Biz klasik standart orijinalci değiliz. Biz farklı, oynanmış, modifiyeli yaparız. Modifikasyon severiz biz. Her zaman, her açıdan. Çek makinayı. Allah'ına kurban be. En sonki videomda da arkadaşlar şuralara şunları taktım demiştim, kılıf. Bakın burada. Sonra arkadaşlar şuraya bir tane taktım. Şuraya bir tane taktım. Şuraya bir tane taktım. Buraya taktım büyüğünden. Biz böyleyiz arkadaşlar. Hakkını veremeyen adımı versin. Her zaman devam bu şekilde. İllegal, kuralsız. Bir dahaki macerada yeni videoda görüşürüz. Burak Coşkun, Burak Motosiklet'e de buradan saygılarımı sunuyorum. Selamlar olsun. Burak ustamı seviyorum. Allah ondan bin kere razı olsun. Çok emeği var bu motorda. Ondan aldığım aksesuarları taktım çoğunu. Allah işini gücünü rast getirsin. Hayırlı geceleriniz olsun. Devam.